HDI Radyo programlarının bir yenisinde daha beraberiz. Sigortacılık sektörü, yönetim, liderlik, insan kaynakları ve süreçler üzerine konuştuğumuz, her seferinde ilginç bir konu ağırladığımız programlarımızı podcast kanallarından ve YouTube üzerinden takip edebilirsiniz. Bugünkü konuğumuz sevgili Tevfik Somer. Tevfik Somer, HDI Satış, Pazarlama ve Kurumsal İletişim Genel Müdür Yardımcısı. Öncelikle hoş geldiniz. Çok renkli bir söyleşi olacağına eminim Tevfik Bey.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Umarım öyle olur. Dinleyicilerimizi de sıkmayız.
Harika. Bize kendinizden bahseder misiniz? Tevfik Somer, iş deneyimi, özel hayatı, hobileriyle nasıl biri?
Sağ olun. 1965 İzmir doğumluyum. Yaşımı pek her yerde söylemem ama bu sefer söyleyeyim dedim bu radyo programında. Çünkü yaşlar geçiyor ama gönüller genç kalıyor. Hala enerjimiz yüksek diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi 1965 İzmir doğumluyum. En büyük hobim deniz ve yelken. Uzun yıllardır bunu yapıyorum. Yani daha çocukluk zamanından ortaokulda başlayan ve bugüne kadar gelen bir deniz sevgim var. Tabii bir İzmir aşığıyım. Yani o herkes tarafından biliniyor ama bir kez daha söyleyeyim. İstanbul'umuzu da çok seviyorum. Muhakkak ki işimiz burada, 11 senedir burada çalışıyorum. Ama onunla ilgili ilginç bir şey de söyleyeyim. Eşim ve çocuklarım İzmir'de yaşıyorlar ve ben her 11 senede her hafta sonu, genel olarak her hafta sonu, bazen onlar da geliyor. İzmir'e gittim geldim. Ne zamana kadar? Oğlan üniversiteyi burada kazanıp son 4 senedir yanımda olana kadar, 5 senedir daha doğrusu, onun okulu 5 seneydi. Yanımda olana kadar
Yani ailenin bir kısmı burada, bir kısmı İzmir'de oldu şimdi.
tamamen İzmir'e. Tabii şu an öyle oldu son 4 senedir 5 senedir ama daha evvel tamamen her hafta sonu gidiyordum. Şimdi de gidiyorum bu arada. 52 hafta varsa 48 hafta <laughs> genel olarak oradayım. Sosyal bir kişiliğim var. Yani genelde tanıyanlar bilir. Zaten herhalde sosyal kişiliğimiz olmasa satış pazarlamada pek görev alamayız.
Çok doğru.
Yani şöyle ki mesela lise arkadaşlarımızla hala buluşuruz. Özel Türk Koleji mezunuyum, hala buluşuruz. İktisattaki arkadaşlarımla hala görüşürüz. Bazıları sigortacı hatta. İnci Sigorta'da bir demetimiz var, yıllardır görüşürüz. O da İktisat Fakültesinden arkadaşım. Yani böyle bir yapımız var. Enerjimiz çok dediğim gibi. İşimizi de seviyoruz. Sigortacılığı seviyoruz. HDI'de ne kadardır derseniz HDI'de de 8 senedir. Toplamda 11-12 senedir İstanbul'dayım. Bunun 8 senesi HDI'de geçti. Bir evvelki şirketim Aviva. Orada da genel müdür yardımcılığından bıraktım. Daha önce de ilk okulum diyeyim Güneş Sigorta. Arada bir iki senelik de Emek Sigorta dönemimiz var.
Yani sigorta sektörünün duayenlerindensiniz o anlamda.
Valla 30 sene oldu duayen, yani bu işte her zaman bir şey öğreniyorsunuz. Her zaman değişik bir alan var, bir kapı var. Duayen demeyeyim ama 30 senelik bir tecrübem var.
Çok güzel. Zaten insan aslında ne kadar deneyim kazanırsa o kadar çok kendini geliştirmesini de devam ettiriyor.
Yaklaşık olarak söylüyorum.
Aslında bu böyle paralel giden bir şey gibi görünüyor. Hiçbir zaman öğrenmenin sonu yok hiçbir yerde.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani öyle ilginç anlar oluyor ki mesela bu meslekte normal bir meslekte göremeyeceğiniz yerleri bu meslekte görebilirsiniz. Ben acente temsilciliğinden geliyorum. İzmir'de Güneş Sigorta'da acente temsilcisi olarak başladım. Hatta hayat branşında başladım. Sonra elementlere geçtim. Yani Denizli'deki koskoca bir tekstil fabrikasını uçak fabrikası gibi nereden göreceksiniz? Kaldı ki uçak fabrikası falan da neredeyse gördüm. Yani uçaklara yedek parça yapan yerleri de gördüm. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Çok ilginç.
İlginç bir sigortacılık şeyim var.
Evet, 360 derece bir perspektif var aslında.
Aynen öyle.
Çok geniş. İzmir dediniz. Şimdi İzmir mi İstanbul mu diye sormak istedim.
Hı hı.
Sanki böyle bir Englishman in New York gibi bir şey oldu ama bir İzmirli olarak, çünkü İzmirli'de genel olarak ortam, herkes daha dışa dönük, daha sosyal.
<chuckles> Haklısınız, doğru.
Nasıl bir karşılaştırma yaparsınız İzmir ve İstanbul olarak?
Valla bu soru zaman zaman geliyor, ben de bilmiyorum diyeceğim. Şöyle, İzmir mi İstanbul mu? Şöyle ayırayım ben onu. İstanbul'umuz çok güzel bir kent tabii. Bayramlar da daha güzel. Boş olunca daha güzel. O kadar tarihi ve güzel yerleri var ki biz içinde yaşarken bunu maalesef çok anlayamıyoruz. Zaman bulmak lazım. Şimdi İzmir benim için vazgeçilmez bir yer. Şöyle söyleyeyim o zaman. Yani yaşamak için İzmir, evet, iş hayatı için belki burası. Belki boş zamanlarda gezmek için de yine İstanbul diyebilirim. Çünkü çok fazla göreceğiniz şey var. Çok tarihi bir kent biliyorsunuz. Daha Bizans'tan bu yana bir sürü yapı var. Mesela ben tarihi Yarımada'yı bundan 3 sene 4 sene evvel bir bayramda fırsat bulup tümüyle gezebildim. Tümüyle gezmek için çünkü en az 2-3 gününüzü vermeniz lazım. Daha yeni gezdim sayılır yani.
Çok doğru.
3 sene 4 sene oldu. Hep böyle parça parça giderdik. Yere batan sarnıcı yok bilmem ne filan. Yani İstanbul muazzam bir kent. Ha derseniz ki hayatınızın bundan sonrasını veya emeklilik döneminizi nerede? Tabii ki İzmir derim.
<laughs> Bütün İzmirliler gibi.
Aynen. Bütün İzmirliler gibi. Hatta bazı İstanbulluların şu anda İzmir'e taşınmaya çalışmaları gibi diyeyim.
Şu anda değil mi?
İstanbullu arkadaşlarıma laf atayım.
Böyle bir eğilim de var. Çok doğru.
<chuckles> Evet.
Evet. Sevgili Tevfik Somer, siz HDI Sigorta'nın dışa açılan yüzünü aslında yönetiyorsunuz. Bu perspektifte satış, pazarlama ve kurumsal iletişim süreçlerinden de sorumlusunuz. Genel anlamda görevinizi, yürüttüğünüz fonksiyonları daha yakından tanıyabilir miyiz?
Sağ olun. Koskoca bir ailenin içindeyim tabii. Yani bugün HDI ailesi her birimiyle, teknik olsun, ne bileyim hasar olsun vesaire büyük bir ailenin içindeyim. Çok şükür ki bunların arasından da 222 civarındaki kişi satış ve pazarlama bölümünde yer alıyor. Bu ailenin içinde biz de önemli bir parça olarak yer alıyoruz. Öncelikle tabii ki alanım satış, sorumlu olduğum alan satış, acentelerimiz, brokerlarımız, banka kanalımız. Yaklaşık olarak 3200 civarında acentemiz var. Bunların arasında 101 tane de brokerımızı sayabiliriz. 14 tane de bankamız var. Ki bankamız şöyle söyleyeyim, yani Türkiye'de arkasında bir banka olmadan ekskluzif anlaşması olan ve 14 bankayla birden çalışan ve üstelik de üretimini bu kadar yüksek seviyeye çıkarmış herhalde tek örneğizdir. İyi bir ekibimiz var orada da. 14 tane de bankamız var. Onun dışında pazarlama fonksiyonları, yani aklınıza gelen her şey, kurumsal iletişim, marka bilinirliğini arttırmak vesaire gibi fonksiyonlarında idari görevlerimin dışında diyeyim. Yani icra kurulu üyesiyiz tabii. İcrayı yürütüyoruz. Yani idari görevlerimin yanı sıra ana görevlerim de satış ve pazarlama da bunlar.
Evet, çok güzel.
Sağ olun.
Yani aslında şu anda tabii ki Aralık 2020 itibariyle konuşuyoruz bütün bunları ve HDI giderek de aslında geçmişe baktığımızda da ilk başta Liberty'yi, ondan sonra da Ergo'yu bünyesine kattı. Dolayısıyla çok hızlı ilerliyorsunuz ve bu sürecin içinde üst yönetimdesiniz ve güçlü bir satış ekibiniz var. HDI'yi sahada oldukça etkin görüyoruz ve satış kanallarınız içinde brokerlar var, işte bankalar demiş olduğunuz gibi ve güçlü bir acente ağınız var. Bahsetmiş olduğunuz gibi. HDI Sigorta'nın sıkı bağları var bu iş ortaklarıyla. Bunu nasıl sağladınız ve bugünlere aslında nasıl gelindi? Biz birazcık da bunu da merak ediyoruz.
Hı hı. Sağ olun. Vallahi iyi bir soru ve iyi bir fırsat bu benim için. Çünkü başlangıcımızı hatırlıyorum. Hatta daha öncesinde belki genel müdürümüz ve diğer arkadaşlar daha iyi hatırlar. Yani satın alınmış bir İhlas Sigorta var. Ondan sonra biraz zararlarla geçen bir seneler var. Hani çok işin şeyine girmeden söyleyeyim. Sonra Ceyhan Bey'in sağ olsun genel müdür olmasıyla beraber başlayan bir yukarıya doğru ivmelenme var. Valla ben size şöyle söyleyeyim. Birincisi herhalde ve en önemli konu bizim hepimizin ortak tarafı güçlü bir iletişimimiz var. Yani bugün operasyon bölümlerine de gitseniz güçlü bir iletişim var. Satışta zaten var. Dolayısıyla da en başta genel müdürümüz de zaten var. Dolayısıyla hepimizde güçlü bir iletişim ve acenteyle çok açık bir iletişim var. Hatta ben onu şöyle özetleyeyim. Biz evet demek kadar hayır demeyi de iyi biliyoruz galiba. Yani eğer bir işi yapamıyorsak onun neden yapılamadığıyla ilgili acentelerimize açık Bizde ne varsa, yani içimizde ne varsa dışımızda da söylemek gibi bir şeyimiz var. O zaman da karşı tarafla mutabık kalıyorsunuz. Oldukça güzel işler yaptık. Oldukça da karlılık açısından hakikaten çok sağlam işlerimiz de oldu. Fakat yapamadığımız şeyler de oldu. Reasürans anlaşmaları nedeniyle vesaire filan. Acentelerimiz açıkça bunu bilir. Hatta biz de 4-5 sene çalışan bir acente artık bizim neyi yapıp neyi yapmayacağımızı da çok açık, en az bizler kadar aşağı yukarı biliyor olur. Bu önemli bir taraf, önemli bir nokta. Onun dışında çok tecrübeli, ortalamada çok tecrübeli bir ekibimiz var. Yani bakmayın ben biraz 29 sene oldu. İşte Ceyhan Bey benden daha fazla 30-32 sene olmuştur. Ufuk Bey öyle, Yaşar Bey öyle filan ama herhalde 15 seneden aşağıda çalışanımız bölge müdürleri de dahil olmak üzere özellikle idari kadrolarda yok gibi çok deneyimli bir ekip var ve çeşitli kültürlerden var.
Çok deneyimli bir ekip.
Dediğiniz gibi Ergo'dan gelen arkadaşlarımız oldu, Liberty'den gelen arkadaşlarımız oldu. Mesela bizim pazarlama ekibi Ergo'dan geldi. Nihal Hanım, Yaşar Bey Liberty tarafından geldi. Ben Aviva'dan genel müdür yardımcısıyken buraya katıldım. İşte Ceyhan Bey'in geçmişinde şirketler var. Derken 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 bu karma, bizde karma ama açık iletişimli bir topluluk oluşturdu. Ve bunun tecrübesi çok yüksek olduğu için tahmin ediyorum bu başarıların arkasında yatan en önemli sırlardan bir tanesi bu. Dediğim gibi açık iletişimi çok önemsiyoruz, güçlü iletişimi çok önemsiyoruz. Ama unutulmaması lazım, teknik tarafı da iyi bilmek zorundayız. Yani bugün benim satış ekibim bir yandan da teknik tarafta, yani teknik gerçeklerimizi bilmek açısından. Çünkü her şirketin değişik reasürans anlaşmaları var. Bir de Türkiye'nin kendisinin bir yapısı var. İşte depremlerimiz oluyor, sel oluyor, bilmem ne oluyor filan. Dolayısıyla bunu iyi anlayıp neleri daha iyi yapabiliriz, doğru anlayarak acentemize de doğru iletmekte bunları fayda var. Zannederim bunu iyi başardık bu seneler boyunca.
Çok güzel. Aslında gerçekten çok anahtar kelimeler söylediniz. Özellikle HDI Sigorta'nın mesela teknik anlamda kuvvetli olması geleceğe dönük aslında kendini geliştirebilmesini sağlıyor. Öbür taraftan da iletişim dediniz. İletişim de aslında bütün Türkiye'nin demiş olduğunuz gibi işte değişik bölgelerin ihtiyacı olan belki değişik iletişim yaklaşımlarına da sahip olması anlamına geliyor. Yani iki tarafta aslında iyi olan herhalde hem sahada hem de teknik anlamda sistem geliştirme anlamında başarılı oluyor görünüyor.
Aynen öyle ki bakın bir örnek daha aklıma geldi. Mesela pandemi dönemine girdik. Tabii hepimiz öğrendik bir şeyler bu dönemde. Çok faydalı şeyler de çıktı aradan. Biz şu anda Ağrı'daki acentemizle Webex'ten bilmem neden şuradan buradan bağlanıp görüşebiliyoruz. Belki eskisinden daha sık görüşüyoruz. Ha, maalesef dokunamıyoruz. Bizim bir de dokunma şeyimiz var, özelliğimiz.
Türkler olarak, evet.
Yani ziyaret etmeyi çok seviyoruz. Hatta bir çalışma yapmışlar. İki arkadaşımın içinde olduğu bir çok şeker bir danışman firmamızla bir genel müdür yardımcısını ziyaret etmesi gereken sayıyı yılda 150-160 çıkarmışlar. Bizimkiler hemen demiş ki yok, bizimki daha fazla gidiyor. Şimdi biz böyleyiz. Yani Ceyhan Bey çok fazla acenteye gider. Ben çok fazla acenteye giderim. Bizim CFO'muz bile ziyaret eder. Yani bizim gezilerimize katılır, destek verir.
Çok güzel.
Teknikteki arkadaşımız, hasardaki arkadaşımız, genel müdür yardımcısı arkadaşımız, bölgeler öyle. Yani maalesef pandemide biraz geride kaldık. Ama ona rağmen valla hani Webex profesörü falan olduk veya ne bileyim nedir o tool'lar, onların profesörü olduk. Şu anda da aday acentelerle dahi, bakın bizim acentemiz olmayan acentelerle dahi bu ne diyeyim araçlarla görüşen bölgelerimiz var. Ve bize şu anda başvuran aday acente sayısı, tamamen dışarıdanı söylüyorum, azalmadı arttı.
Çok güzel.
Azalmadı arttı birleşmelere rağmen diyeyim.
Çok güzel. Yani hem teknolojiyi kullanmak anlamında bu dönemi de aslında bir fırsata çevirmiş oldunuz diyebiliriz HDI olarak.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Ve gerçekten hani sahayı koklamak çok önemli. Sizden anladığımız kadarıyla, evet. Peki bunun yanında HDI Sigorta son yıllarda giderek daha iyi bilinen bir marka haline geldi. Yani şimdi satış, sahayı konuştuk ama onun yanında kurumsal iletişim ve pazarlama alanlarında da çok şeyler yapıyorsunuz.
Hı hı.
Yani markayı güçlendirmek adına ve markanızın gücünün ardında bu anlamda ne gibi çalışmalar yer alıyor? Yani bu da bugünden yarına hemen olabilecek bir şey değil. HDI Sigorta dediğimizde şu anda aslında pek çok platformda algı anlamında ve hatırlanma anlamında oldukça güçlü bir noktadasınız.
Hı hı.
Bu nasıl oldu peki? <chuckles>
Sağ olun. Tabii en büyük etken yıllara yayarsak eğer bizim arkadaşlarımızın başarısıdır. Çünkü onlar sahada bu kadar çok ziyaret, bu kadar aday acenteye gitmek, işte bizzat Ceyhan Bey'in kendi yüzü bir reklam yüzümüz. Buradan onu da söyleyeyim. Yani onun iletişimi çok kuvvetli. Tüm bunlar tabii bizim yavaş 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 markayı çok daha iyi bildirmemize diyeyim. Yani markanın bilinirliğini arttırmamıza faydası oldu. Kesin şey böyle. Şu anda da çok iyi bir pazarlama ekibimiz var. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum. Tüm arkadaşlarımın da desteğiyle bir takım çalışmalar yapıyoruz. Mesela ben birkaç örnek vereyim size. Acente Mobil'i geliştiriyoruz ki birkaç ay içerisinde inşallah telefonlarımızda olacak ve her şeyi. Zaten belli bir tool'umuz vardı, gözüküyordu. Çok daha gelişkinini hazırlıyoruz. Onu acentelerimizin hizmetine sunacağız. Acente deneyimi diye bir yolculuktan geçiyoruz. Bir projemiz var. Bizim pazarlama ekibinin yürüttüğü. Ona keza pazarlama ekibinin yürütmediği ama sağ olsun başka arkadaşlarımızın devam ettiği müşteri deneyimi bizim tarafta yürüyor. Dijitalde oldukça, yani dijital tarafta oldukça fazla Instagram olsun vesaire olsun çalışmalarımız var. Hatta Instagram'da şöyle bir örnek vereyim. Görsellerimizi çok nasıl diyeyim, efektif kullanıyoruz ve hakikaten çok hitap ediyoruz. Çünkü Instagram görsel olduğu için sanıyorum çok tutulan ve bakılan bir şey. Öyle ki Instagram'da son herhalde 2-3 aydır sürekli birinci geliyoruz ki zaten hemen hemen tüm bu 2020'nin tüm döneminde ilk 3'ten aşağıya hiç düşmedik. Onu da söyleyeyim. Sonra bir de arada bir ödül aldık. Onu da söyleyeyim size. Sosyal medya iletişimde bir bronz ödülümüz var. Bu Marketing Türkiye gibi ciddi bir kurumun verdiği bir ödül. Bu ilk defa aldığımız bir ödül. Buna çok mutluyuz. Yani söylediğim gibi dijitali çok iyi kullanıyoruz. Bu arada sadece bizim bu tarafta değil, mesela acente tarafında da hizmetlerimiz çok. Yol arkadaşı destekleri diye bu dönemde 100 kadar destek paketi açıkladık. Dijital tarafta da acentelerimize açıkladığımız bir şey, özellikle tekli çalışan acentelerde web sayfalarını düzenleyeceklerse bizzat bizim tarafta bir prototip çalışma var ve bunları onlara veriyoruz. Kendi web sayfalarını düzenlemeleri için biz yardımcı oluyoruz. Bu tarz çalışmalarımız var. Yol arkadaşı destek paketlerini hala sürdürüyoruz ve sürdürmeye devam edeceğiz. Mümkün olduğu kadar teknik imkanlar el verdiği kadar sürdürmeye devam edeceğiz. Ve bunları da dijital yoldan işte bir takım duyurularla piyasada kendi acentelerimize veriyoruz. Buna da devam edeceğiz dediğim gibi.
Çok güzel. Aynı zamanda çok geniş bir yelpazede sponsorluklarınız var.
Evet.
Spora çok önem veriyor HDI. Neredeyse aslında baktığımız zaman Türkiye'de marka olarak sporu sahiplenen marka olarak biliniyorsunuz. Peki bu çeşitlilikten birazcık bahseder misiniz bize?
Çok teşekkür ederim. Aslında belki de benim atladığım bir şeyi sordunuz. Şimdi ikiye ayırmamız lazım. Bir kurumsal iletişim tarafımız var, bir de pazarlama tarafımız var. Marka bilinirliğimizi artıran bir başka önemli unsur bu spor sponsorlukları. Bir tane takımla başlayan şey şu anda 30 kadar takıma çıktı. Ve genelde ismi olan takımlar biliniyor. Yani Fenerbahçe'miz var, göz bebeğimiz, Galatasaray'ımız var, göz bebeğimiz, Beşiktaş'ımız var, göz bebeğimiz, Trabzonspor göz bebeğimiz. Aslında bu kulüplerimizin dışında biz amatör tarafa da çok destek oluyoruz. Yani bugün adını bile duymadığınız bir takım çalışmalarımız var. Mesela iki kızımıza, 13 yaşındaki iki kızımıza tenis alanında kabiliyetleri olduğu için tüm malzeme, antrenman yapacak saha vesaire gibi desteklerimiz var. Elif ve Nil'imiz var mesela şu anda.
Ne kadar güzel. Yani potansiyel olarak aslında gelecek gördüğünüz ama imkanı kısıtlı olan sporculara da destek veriyorsunuz.
Evet. Hı hı. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bunlar belki ufak ufak şeylerdir. Çok bizim marka tarafında da belki bilinirliği çok geniş yansıyan şeyler değil ama bunlar çok sosyal çalışmalardır ve bundan çok mutlu oluyoruz. Panayır Spor kız futbol takımımız var. Mesela kız futbol takımlarımız var.
Çok güzel.
Fenerbahçe'mizin engelli arkadaşlarımızın sponsoruyuz şu anda. Bazen bakın ilginç şeyler de oluyor. Mesela Galatasaray'ın hem voleybol takımına, yani Galatasaray'ın voleybol takımına sponsoruz, aynı zamanda Fenerbahçe voleybol takımına da. Bazen bunlar sahada iki HDI karşılıklı gelmiş gibi falan oluyorlar.
Hatta finalde oynadıkları oldu galiba.
Yani tabii tabii aynen öyle, aynen öyle. Dolayısıyla spor kazanıyor. Yani önemli olan bu zaten. Spor kazanıyor hangi takımın taraftarı olursak olalım.
Ki şimdi bazen bana da soruyorlar hangi takımı tutuyorsunuz diye, ben hemen şey diyorum. Hakikaten tuttuğum öyle çok şey bir takım yok. Altay diyorum. İzmirliyim ya.
<laughs> Evet.
Altay da çok ortada. Şimdi bir Göztepe var, bir Karşıyaka var. Altay ortada ama hakikaten Altay'ı o zamanlar tutuyordum. Yani takım tutmadan bunları da söylüyorum. Onun için çok tarafsız bakabilirim. Çok memnun oluyorum bazen. Her iki takımı da sahada görüp, her iki takımı da kolunda, sırtında vesairesinde HD'yi görünce çok güzel, çok büyük memnuniyet verici bir şey.
Aslında Türk sporuna katkı bu.
Aynen öyle. Aynen dediğiniz gibi spora büyük bir katkı oluyor. Ya büyük bir katkı demeyeyim ama gerçekten bir katkımız oluyor. Bilinirliğimiz artıyor. Ne kadar elimizden gelirse bunu da yapmaya devam edeceğiz. Güzel bir şey. Şimdi en son Beşiktaş'ın da kadın basketbol takımına, bir de hanımlara biraz da ağırlık veriyoruz.
Ne güzel.
Çünkü yani futbola sponsor yanlış anlaşılmasın ama bulabiliyorsunuz vesaire. Ama bir tenise bulmanız zor. Bir basket, voleybola birazcık daha güçlükleri var. Dolayısıyla hanımların biraz daha belki. Dolayısıyla biraz daha hanım tarafa <laughs> ağırlık veriyoruz.
Ne kadar güzel. Çünkü sonuçta aslında daha güçlü olmaya ihtiyaç duyan tarafları güçlendirmek, daha aslında o insanların yaşamlarına veya kulüplere dokunmak çok daha değerli.
Aynen. Evet, evet. Doğru, doğru.
Evet, peki aynı zamanda en son olarak aslında şeye geldik, gençlere geldik. Biz gençleri de çok tabii ki bu programda çok önemsiyoruz ve mutlaka gençlerle bağlantılı olarak konuklarımıza da çeşitli sorular soruyoruz.
Hı hı.
Şimdi satış ve pazarlama birimlerinde çalışmak isteyen çok genç var. Yani gençler hangi sektör olursa olsun sorduğumuz zaman çoğu genç işte ben pazarlama bölümünde, satış bölümünde çalışmak istiyorum diyor. Siz tabii hem sahayı çok iyi koklamış yıllarca satıştan da gelmiş ve pazarlamayı çok iyi bilen birisisiniz. Dolayısıyla genç adayları şu dönemde 2021'e geçiyoruz. Neler tavsiye edersiniz? Yani kendilerini hangi alanlarda yetiştirmeliler sizce?
Hı, sağ olun. Yani şimdi gençlerimiz de bizim geleceğimiz. Bakıyorum etrafta da hakikaten çok donanımlı, çok hakikaten iyi okullar bitirmiş. Hatta iyi okullar bitirmese de kendini yetiştirmiş çok genç arkadaşımız var. Bu çok önemli bir şey. Hani diyebilirim ki onların vasıfları bizim, ben artık 55 yaşındayım ve bizim çağımızdaki bir takım gerekliliklerden çok daha yukarıda vasıfları var. Örneğin bizim zamanımızda İngilizceyi bilmek bir dil olarak çok yeterli bir şeyken, şimdi adamlar İngilizce falan zaten biliyorlar. Üstüne bir daha dil yapıyorlar. Bir de böyle bilgisayar dilleri, işte bilgisayardaki kabiliyetleri falan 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 katılıyor. Tabii bu bir bakıma büyük bir avantaj olurken bir bakıma da standartların artık belli bir noktaya gelmiş olması demek. Bu aradan sıyrılmak ve belli bir işte yer almak tabii ki önemli bir konu haline geldi.
Yani çıta çok yükseldi.
Çıta çok yükseldi. Şimdi ne yapabilirler? Yani naçizane bir büyük tavsiyesi. Pek böyle yukarıdan öğüt vermeyi de sevmiyorum. Hakikaten sevmiyorum. Çünkü her insanın gerçeği kendisine aittir ve kendisini daha iyi bilir ama belki biraz farklılaşmak lazım. Farklı bir tarafı ortaya koymak lazım. Ne bileyim, bir iş arıyorsa ben neyim? Yani sosyal bir kişiliğim var. Dışa açık mıyım? İletişimim kuvvetli mi? Vesaire. Bunları göz önüne aldığında evet bir ilk adımı geçmiş oluyor satış veya pazarlamada yer alacaksa. Ama daha teknik bir alandaysa, rakamlara daha hakim, Masa başı iş yapmayı daha seven vesaire. O zaman belki diğer alanlarda görev alması çok daha uygun olacaktır. Ama ben her alanın satış ve pazarlamasında çok tecrübem var diyemeyeceğim ama sigorta alanında tabii ki uzun yıllar var. Üstelik hani dediğim gibi en temelden, acente temsilciliğinden geliyorum. Yaptığım şey şuydu, hep farklı bir yaklaşımla gitmeyi seçtim. Bir kere çok ziyaret ettim, şu kesin. İletişimim çok kuvvetliydi. Biraz evvel saydım belki. Bizim firmada da bu özellik var. Yani biz evet dediğimiz kadar hayır da diyoruz ama hayırı anlatmanın da bin yolu var. Yani gerçekten açık iletişim ve ne olduğunu net anlatabilmek belki insan vasıflarından biri de olmalı. Yani sürekli evet demek doğru bir şey değil. Bir şey yapamayacaksanız hayır diyeceksiniz, dürüst olacaksınız. O çok daha seviliyor. Farklılıklar dediğim gibi getirilebilir. Yani temel herkesin bildiği yok 2-3 tane diliniz olsun vesaire filan, o başka bir konu. Ama temelde satış pazarlamada yer alacaksa iletişimi kuvvetli ve gerçekten gezmeyi seviyor olması lazım. Bizim en çok kazandığımız nokta bu. Geri kalan önemli bir konu şu. Şimdi sadece bununla kalıyoruz bazen. Yani ziyaret etmek ve acenteyle çay içip sohbet etmek güzel gibi geliyor. Bizim sektör için söyleyeyim. Ama işin bir de teknik yanı var. Bakın mesela en iyi satışçılar teknik arkadaşların kabiliyetleri varsa, teknikte çalışmış arkadaşları. Benim şansıma ben bölgede teknikte de çalıştım. Birçok benim gibi çalışan ve bu sektörde bölge müdürü olmuş, genel müdür olmuş insanlar var. Aynı şekilde bizim bu arkadaşlarımız satışta dahi başlasa teknik tarafa da eğilip bir bakması lazım ve detayları öğrenmesi lazım. Teknik tarafı iyi bilirseniz nasıl konuşacağınızı, hele bir de iletişiminiz kuvvetliyse çok daha iyi yaparsınız. Tekniği güçlü bir satışçı veya teknikten gelen dediğim gibi bir satışçı bizim sektörde aranılan bir eleman oluyor. Ha diyeceksiniz ki ya iş şeyi var, iş problem. Hani nasıl baştan girecek bu adam vesaire filan. Tabii orası yani tüm dünyanın olduğu gibi bizim de gerçeğimiz. İlk işe girerken tecrübesiz adam aramıyorlar. İlla tecrübeli olsun diyorlar filan. Şimdi gençler bunu soruyor. Tecrübe nasıl olacak? Bir işe <laughs> girerek olacak. Tabii o başlangıçta girme meselesi de önemli. Yani ben küçük bir şey anlatayım. Bir şirketten bir şirkete bölge müdürü geçeceğim. İyi ama aynı anda 4 tane de aday var yani. Yani nasıl sıyrılacağım? Hepsi de, hatta 2 tanesini iyi tanıyorum, biliyorum. Çok da tatlı ve tecrübeli insanlar. En az benim kadar iletişimleri kuvvetli, sosyallikleri kuvvetli. Yolunu burada anlatmayayım ama şunu yaptım. O şirket ve o bölgeye özel, ki o zaman bu kadar açıkta değildi. Üretimleri, acente sayıları, hangi acentenin yüzde kaç o şirkette ürettiği vesaire gibi detayları bir şekilde öğrendim ben. Görüşmeye öyle gittim. Yani bana şu soruyu sorduklarında neden bizim şirketi tercih ediyorsunuz dediğinde efendim işte siz şuranın kuruluşunuz falan falan gibi standart bir şey söylemedim. Çünkü dedim sizin şu kadar acenteniz var, bu kadar üretiminiz var, bu kadar bilmem neyiniz var. Benimle görüşme yapan onu bilmiyor bu arada. O o kadar hakim değil çünkü zaten insan <laughs> kaynaklarından geliyor, normal. Benim o kadar bildiğimi görünce bir puan artı oldu benim için. Belki 2 puan oldu. Bunu bana sonradan söylediler. Hani senin en büyük farklılığın buydu diye. Yani buna benzer kısa, pratik.
Çok güzel.
Bazen her şeyi böyle çok Yani detaylandırmamak da lazım. Basit yollar bulmak lazım. Üçümüz de eşit konumdayız çünkü. Nasıl yapabilirim diye kafa yordum ve yaptım. Benzer şeyler bulabilir gençlerimiz. Hiç tahmin etmediğiniz özellikler belki sizin en işinize yarayacak özellikler olabilir. Bunlara dikkat etsinler. Ama ekmek aslanın ağzında. Tabii Allah kolaylık da versin. Zor günlerden geçiyoruz. Fakat bu zor günlerde bile yapacak şey olabilir. Eğer çok boşlalarsa da kendisini geliştirecek alanlar için belki iyi bir zaman, iyi bir fırsat. Boş zaman çok şu anda. Yani ben kendi açımdan mesela niye daha evvel öğrendiğim şeylerden birini söyleyeyim. Webex'ten ya da başka bir şeyden. Yani Webex diyorum şimdi sürekli ama bir sürü başka araç da var. Niye acentelere daha evvel görüşme mesela planlamadım, gidemiyorum. Buradan planlayayım. Şimdi günümü öyle planlıyorum zaten.
Evet.
Habire ya telefonda, WhatsApp'ta 4 kişi bir arada görüşüyoruz bilmem ne. Şimdi benim öğrendiğim de bu oldu. Bakın bu yaşta öğreneceğim şey var hala.
Hepimiz birlikte aslında bir evrildik. Yani her şeyin daha pratik ve dijital tarafı varmış.
Evet, aynen.
Birazcık onları kullanmayı daha çok keşfettik.
Evet.
Dediğiniz çok doğru. Yani belki gençlerin bu dönemde yapması gereken şeylerden bir tanesi de ileride daha güçlü bir işe girebilmek için belki staj yapmak da olabilir. Yani online stajlar da var.
Tabii.
Veya staj yapmak ve o şirketin aslında dinamiklerini koklamak da çok önemli görünüyor. Çok değerli söyledikleriniz, çünkü hem iletişimi kuvvetli olan, dışa dönük olan ama aynı zamanda da donanımlı olan, yani bir bilgi donanımı olan ve teknik olan, işte sayılardan da anlayan kişi aslında satış ve pazarlamada kariyerini daha da yukarıya çıkartabilir görünüyor.
Çok daha güçlü olur tabii. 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 Aynen öyle. Aynen.
Evet, çok teşekkürler Tevfik Bey. Biz HDI Sigorta Radyo programlarının bir tanesinin daha sonuna geldik ve çok keyifli bir sohbet ettik sizinle.
Rica ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı dinleyicilerimize?
Ben teşekkür ederim. Bu harika bir iş yapıyorsunuz. Öncelikle sizlere de çok teşekkür ediyorum. Bizlerin kendisini tanıtma fırsatını buluyoruz burada. Bir de gün içinde sürekli iş konuşuyoruz. Burada biraz daha çok insana hitap eden, kendi arkadaşlarımız, sektör, dinleyicilerimize hitap eden bir platform bulduk. Çok iyi bir çalışma. Çok çok teşekkür ediyorum size bu fırsatı verdiğiniz için. Sağ olun.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Çok geniş bir perspektiften sigortacılığa baktık beraber. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.